Merhaba amca, teyze.
Merhaba.
Merhaba Pari, nasılsın?
Haberleri duyunca çok heyecanlandım ve tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ruhan, nereye gidiyorsun?
Ben...
Önemli bir şey konuşuyoruz. Arkadaşının düğün davetiyeleri geldi. Bakmayacak mısın? Şuna bak. Gel otur. Hadi Ruhan. Bizim davetiyemiz. Veer ve Mişti. Sonsuza dek.
Bu çok güzel.
Evet, tüm davetiyeleri bastırdık. Bize verdiğiniz konuk listesi için davetiyelerin hepsi burada.
Gerçekten elinize sağlık. İşimizi azalttınız. Teşekkür ederim.
Hayır, teşekkür etmenize gerek yok.
Mişti. Güzel değil mi? İlk kez resmi olarak isimlerimiz beraber yazıyor. Hayatımızın başka bir bölümüne beraber adım atıyoruz. Ruhan, ismini arkaya yazmak yerine öne yazdırdım. Artık üçüncü teker oldun.
Benim adım neden davetiyede var?
Tabii ki olacak. Davetliler sana dönüş yapacak. Aynı zamanda karşılamak için ailemden de birileri olacak. Annem ve babam düğün hazırlıklarıyla meşgul olacak. Yani bu sorumluluğu verebileceğim sadece sen varsın. İster inan, ister inanma. Hayatımda çok önemli bir rolüm var. Mişti, nereye gidiyorsun? Kal lütfen.
Merhaba amca, merhaba teyze.
Merhaba oğlum.
Nasılsın Veer? İyi misin?
İyiyim. Otur gel.
Aa, Nayna. Yanlış anlamazsanız bir şey söyleyebilir miyim?
Birliktelikleri henüz tamamlanmadı. Daha evlenmediler yani. Biz davetiyeyi Tanrı'ya adayıp onun kutsamasını istesek daha iyi olmaz mı? Siz ne dersiniz?
Nasıl uygun görürseniz.
Gidelim. Mutlu olun. İkiniz de hep birlikte ve mutlu kalın. Tanrı sizi korusun çocuklar.
Seninle Veer ciddi bir yol kat ettiniz. Ama ben ne yapacağım işte? İstesem de hislerimi kontrol edemiyorum. Veer benim çok yakın arkadaşım ve bunun ona ihanet olacağını biliyorum. Fakat eğer duygularımı reddedersem, bu da kendime ihanet etmek olur.
Ruhan, gerçekten sana ne oluyor? Nereye gittin yine?
Bir şey yok.
Bu akşam parti yapalım.
Nasıl istersen.
Lütfen biraz oturun da size kahvaltı getireyim ben hemen.
Çok teşekkür ederim. Lütfen zahmet etmeyin.
Ama
Misafirlerimiz gelecek, kalkmamız lazım.
Ayrıca bugün mabede ziyarete gitmeliyiz. İlk davetiyeyi size vermemiz gerektiğini düşündük. Tamam, biz kalkalım o zaman. Yine görüşürüz.
tabii ki. Görüşürüz.
Gel.
Merhaba Mişti. Kayınvaliden ve kayınpederin gitti. Şu şalı ve yüzündeki kızarıklığı çıkar. <laughs> Şu haline bakın. Bu kıyafetler içinde çok garip görünüyor. Sanki kişiliği tamamen değişmiş gibi.
Garip görünmüyor. Yani farklı görünüyor. Ama gayet iyi.
Affedersiniz.
Hey, nereye gidiyorsun? Lütfen otur. Mişti, bir şey yapacak mısın? Odana gittiğinde davetli listesini göreceksin. Üzerinde adresleri var. Babaanne, ben bu akşam davetiyeleri dağıtacağım.
Kesinlikle öyle. Başlamakta fayda var, öyle değil mi? Ha?
Aa, Pari, liste burada. Geri kalan işi ben hallederim.
Hadi ama işi boş ver, gel otur. Kim evleniyor? Sen. Kimin adı davetiyede yazıyor? Senin. Sen sadece otur ve emret. Biz her şeyi yapacağız.
Babaanne, her şeyin biraz hızlı ilerlediğini düşünmüyor musun?
Ne demek istiyorsun işte? Kızım, her şeyi sen planladın değil mi? 3 ayın çok uzun olduğunu söyledin sen. Bir anda ne oldu böyle? Sadece 2 ay kaldı. Yavaş yavaş her şeyi hallederiz biz. Bak, düğün tarihi belirlendi. Davetiyeler basıldı. Artık hiçbir şey değişmez.
Haklısın babaanne. Artık hiçbir şey değişmez.
Ama kızım, sen neden bu kadar endişelisin? Anlat bana.
Size söylemiyor muyum ben? Bunlar düğün öncesi gerginliği. Bana inanın lütfen. Herkes şimdi beni dinlesin. Tüm işi tek başıma halletmeyeceğim. Bana yardım edeceksiniz. Tamam mı? Tamam mı? Hey! Sen de yardım etmek zorundasın.
Elimizde herkesin adresi var ama bir tek Ruhan'ın adresi yok. Ruhan'ın ailesini çağırmamız gerekiyor, öyle değil mi? Davet etmemiz lazım yani. <laughs> Bir tek bildiğimiz Ruhan'ın Veer'in arkadaşı olduğu. Bundan daha fazlasını biz hiç konuşmadık, değil mi? Ruhan, ailen nerede yaşıyor oğlum?
Ruhan, adresini versene.
Ben aslında ev adresim yok benim.
Ruhan? Yoksa ailenle kavga edip de mi buraya geldin? Bak, ailemizle bağlarımızı koparmamalıyız. Aile her zaman senin yanındadır. Ne olursa olsun büyüklerine kızgın olmamalısın.
Keşke onlara kızabilseydim babaanne. Hiç öyle bir fırsatım olmadı. Kendimi bildim bileli bir yetim olarak büyüdüm ben.
Ruhan çok üzgün.
Hayır hayır, sorun değil. Hepiniz için bu zor bir durum olmalı. Ailemi hiç görmedim. Yani onlara sahip olmak nasıl bir şey gerçekten bilmiyorum. Aslında bu ikiniz için de zor olmalı. Anne babanızı kaybetmek zor olsa gerek, tahmin edebiliyorum.
Babaanne adres?
Yalnızlığını hiç fark etmedim. Kalbinde ne kadar acı taşıyabildiğini hayal edemedim. Keşke sana yardım edebilsem. Keşke elimi omzuna koyup sana destek verebilsem. Keşke seninle oturup sana yalnız olmadığını söyleyebilsem. Ve senin acını biraz da olsa hissedebilsem. Ama bu kesinlikle olamaz Ruhan. Sana destek olamam. Özür dilerim.
Mişti. Mişti. Mişti.
Günaydın.
Hakkımdaki endişelerin bizi daha da yakınlaştırıyor. Yalnızlığımı bildiğinden beri mesafeni korumana rağmen benim yanımdasın. Aramızda bir mesafe var ama bana yakınsın ve destek oluyorsun. Aramızdaki konuşulmayan şey nedir? Bizi birbirimize yaklaştırıyor. Sana yakın olduğumda kalbim daha hızlı atıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.